Evet, şimdi de Şarm'da Old Market'a yani eski çarşıya geldik. Burada çok büyük bir cami var, çok önemli bir cami var. Sharm El Sheikh'in eski pazarında bulunan bir cami. Böyle tarihi çok eski bir camiymiş gibi göründüğüne bakmayın. Caminin inşaatı 2011 yılında başlamış. Zaten bahsetmiştim, Şarm zaten yeni bir şehir. Mısır ve Osmanlı mimarisinin bir sentezi olarak görüyoruz burayı. Al-Sahaba Camii sahabe yani sahaba diye yazılıyor. Sahabe ne demekti? Peygamberin arkadaşları demek değil mi? İşte bu sahabe adını taşıyarak İslam tarihindeki en önemli kişilere bir saygı duruşunda bulunuyormuş. Burada dediğim gibi içine giremiyorsunuz. Yani turistik amaçlı giremiyorsunuz. Namaz saatlerinde girilebiliyor sadece. Namaz saatleri dışında kapalı zaten. Şimdi tepeye geldik. Buradan böyle tepeden bir eski çarşıyı, eski pazarı görmüş olacağız. İşte burası eski pazar. Al-Sahaba Camii'ni görüyorsunuz. Hemen dibimizde deniz varmış yahu. <laughs>